Arkadaşlar oyun başladı. Hadi konsantre olalım.
Shut the fuck up.
Oğlum ne diyorsun ya?
Shut up.
Kim düştü? Kim düştü? Geliyorum Hu Tao.
Hello nigga.
Hu Tao düştü.
Ananın.
Lan herkes gidiyor.
Yardım edin.
Bence ee, şöyle bir şey yapabilirim.
Plı. Plı. Plı.
İstemiyorum. Değiştirme. Değiştirme. Hayır.
Evet diyeceksin. Demokrasi kazandı. Hadi ben onu yapalım.
Arigato.
Aa!
<laughs>
Oh!
Bakayım.
Oğlum. Git. Git.
No.
Onu. Yardım.
Oh.
Yardım. Bu ne oğlum? Toto bu ne?
Bence bence şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, <laughs> ne ya?
<laughs>
Ne demek başarısız?
Oğlum adam bana A-Train kullandı lan.
Kolayı iyi ya. Ya kim hayıra basıyor?
Toto'ya yardım edeyim oğlum.
A K P'li bak o.
Kim? <laughs> Ya nereden bileceğim?
Lan.
Lan.
Dillendim.
Jumpliyorlar beni. They jumping me. They jumping me.
Ben ölüyorum ya. Arkadaşlar bu turu bensiz <laughs> yapacaksınız ben. Ama götü dağıtıyorum burada. Dilledi de dilledi. Am Jojo du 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 Jojo du du du.
Jo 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 jo.
<laughs>
Hayır. Hayır.
Dilleniyor biri. Dillenecek. Ya abi dillenmediniz ya.
Ben değilim. Ben.
Tamam dillendi biri sonunda.
Hayır.
Aferin. Lan öldü adam.
<laughs>
Bırakın lan beni. Bırakın lan beni. Bırakın lan beni.
Aa, ama götü dağıttı ya. Tipe bak. No. Bunny up. Plap. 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 Oha.
Oo. Toto.
Ya tükürüyor bir de. Salın bizi ya. otuz bir. Yamete yamete.
Ege.
Kıyamete.
Hayır, hayır. Kurtarın beni.
Oh shit nigga.
Kuzeni kurtar, boş ver beni.
Oğlum nasıl kurtaracağım ben?
I'm, I'm going down.
Kuzeni kurtar, boş ver beni. Bırakın beni.
Nasıl? Yukarı çek diyor. Nasıl çekiyoruz?
Aa lan çek.
Aa çekiyorum. Aga tebin olmuyordu.
Thank you.
İyi, iyi oldu.
Thank you. Ah. <laughs> Bir daha kurtar.
<laughs>
<laughs> Bir daha kurtar beni. <laughs> Bir daha kurtar beni.
Kurtarıyorum. Gel.
Ah, geldim. Mağara sıkıntı
Your always.
O dön dön.
olmaz herhalde ya.
Geri dön, geri dön, geri dön.
<laughs> Fuck ne? Ya bombam aşağı düştü ya. Nasıl sekti oraya ya? Götümü parmaklayacağım ya. Tamam.
Oha adam mutlu adam.
<laughs> Misafir çocuğu bak bu. Aa, üstüme beni tuttu. <laughs>
<laughs>
Ya ben hala bombamı üzülüyorum ya. <sighs> Ah, medkit var.
Aşağı atlarsak çıkar mıyız?
Aldım.
Toto'da kullan.
Save me.
Ee,
Toto'da kullan.
Save me. Save.
hayır Ege.
Ha?
Hayır hayır oğlum, ben de kullanma, ben de kullanma.
Oğlum, pardon pardon karıştırdım. Karıştırdım karıştırdım.
Cana yavaş yavaş. Ya o.
Çok sessiz.
Oh, obez var. <laughs> Tamam patladı. Tamam patladı. <gasps> Safe zone. Ah, geçti.
Oley be. Oley be.
üç üç kişi easy modda geçtik be.
Oğlum. Aga ilk defa. İlk defa.
Get down Mister President. Buradan ok işareti var. Kanla gösteriyor. Buradan gidiyoruz.
<chuckles>
Ölmeden önce yazmış adam bizim için. Aşağı mı gideceğiz ya?
Oo çocuklar var.
Ne nerede?
Nerede? Nerede?
Hmm.
Güvendeyiz galiba.
Eee e e
We are cooked.
Aha.
We are cooked.
Ya yanıyorum. Hayır. Hayır, başa dönmek istemiyorum. Birimiz...
Oha. Poyo şuna bak.
Yuh, onu nereden buldun lan?
Ya ben ne istiyorum ya, bakma.
Aşağıdaydı.
Ben ne istiyorum? Ah! Düştüm. Na- nasıl çıktınız?
<chuckles>
Nasıl çıktınız?
Aga şu aga oradan devam et.
<chuckles> Aa!
<laughs> Gülerken düştüm.
Yardım.
Giorno'ya yardım.
Aa!
Yani oğlum silah yok oldu. Ha buradan tamam.
Ya.
Ben öldün diyene kadar ölmek yok.
Ya adam beni cennetten getirdi ama.
Piç. Piç arkada.
Lan silahım yok.
Al. Ne oluyor lan?
<laughs>
Lan.
Lan.
Oyun çekti.
Hell no bro.
Oyunum çekti.
Aga.
Oyunum çekti. Hiroşima'ya bomba yollayacağım.
Who was jorking on my penis?
İkisi de olmazsa
Absolute Blaze.
Scary skibidi, send Whistlers down.
aynen.
Skibidi, Skibidi, hop to a hop. Skip gives a blunt hint, edging and and running to moms.
Ben nereye düştüm ya? Öl ya.
<laughs> Öl ya. Freaky.
God damn! God! Slap that damn ass, bro.
Nerede, nereye gitti lan?
Ah.
Adam yukarıda kaldı ya.
Help me.
Ya ben de aşağı.
Ar aga arka, arkaya gittim ben.
<laughs> Abi.
Seni yalnız mı bıraktılar ha? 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 Seni...
<laughs> Bunu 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 izletmek zorundasın.
<laughs> Gooning right now. Ya!
Ya oğlum. Tam da gelmişti.
Ucunda öldük ya. Aa, Drake mi yazıyor lan?
Ya bomba.
Um, bakayım.
İyice bir lootlanalım. Öyle gidelim arkadaşlar. Evet, kaptan pilotunuz konuşuyor.
Direkt geldik.
Valla.
Geldik. Oley be.